Merhaba arkadaşlar, Muğla'nın Fethiye ilçesinde bulunan Tlos Antik Kenti'ndeyiz. Burası 2009 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası geçici listesine alınacak kadar önemli tarihi bir alan. Bu görmüş olduğunuz Akropol Tepesi Tlos'un en önemli yapısı ve muhteşem bir görüntü sergiliyor. Ve Tlos uzun yıllar yerleşim almış bir alan. Bu tepenin üzerinde 19. yüzyılın sonuna kadar bir Osmanlı derebeyi olan Ali Ağa tarafından yaptırılmış olan bir konak bulunmaktaydı. Genel yapısı olarak haritadan baktığımızda derli toplu ve planlı bir şehir ve Akropol Tepesi'nin hemen önünde agora alanıyla stadyumu ve çeşitli tapınaklar ve hamamlar bulunmakta. Tlos'un önemli özelliği kaya mezarları, özellikle Akropol'ün yamaçlarına yerleşmiş olan kaya mezarları görülmeye değer. Tlos'un nasıl kurulduğuyla ilgili bir efsane bulunmakta. Yunan mitolojisinde Tremilus'ta Praxide'nin dört oğlundan biri olan Tlos tarafından kuruldu. Onun adının verildiği söylense de yapılan kazılar bölgenin prehistorik dönemden, yani tarih öncesi dönemden beri yerleşim alanı olduğu, hatta Hititler döneminde burada bir yerleşim bulunduğu ve buna Dalava adı verildiği tespit edilmiştir. Hititlerden sonra Likya'nın kurucuları olan Luviler, yani ışık insanları bu bölgede Dlava adıyla bir şehir kurmuşlardır ve bu şehir daha sonra Yunan etkisiyle, Helenistik etkiyle beraber Tlos'un oluşumunu sağlamıştır. Kaya mezarlarının bulunduğu alanı görüyoruz. Oldukça işlemeli, güzel kaya mezarları var. Bölgeye tırmanmak biraz tehlikeli olsa da uzaktan izlemesi de oldukça güzel. Evet, kent M.Ö. 540'ta Harpagos önderliğindeki Pers orduları tarafından ele geçirilmiş ve bu dönemde birkaç yüzyıl Perslerin elinde kalmasıyla beraber bir ticaret merkezi haline gelmiş. Tlos için 7 yolun birleştiği şehir adı verilmekte. Çünkü çevresinde bulunan antik kentler Araksa, Oinoanda, Kadyanda, Xanthos, Pınara ve Telmessos'tan gelen yollar bu şehirde birleşmekte. Burayı çok önemli bir alan haline getirmekte. Görmüş olduğunuz alanda büyük hamam kemerleriyle beraber bir miktar sağlam kalmış halde. Yine burası Hristiyanlığın gelişmesiyle beraber bir psikoposluk merkezi haline gelmiş, önemini kaybetmemiştir. Kentteki önemli yapılardan birisi de bu Akropol Tepesi'nin hemen önünde bulunan tiyatrosudur. Tiyatrosu Helenistik dönem izlerini tamamen taşımakta ve aslan başlı oturakların bulunduğu ve sahne binasının bitki motifleriyle ve tanrı kabartmalarıyla süslendiği 8.000 kişilik oldukça güzel bir antik tiyatro, çapı da oldukça geniş, 20 metre civarında. Kentin önemli özelliklerinden bir tanesi de Bu bölgede bulunan agorasının çok geniş olması ve Anadolu'da nadir olarak rastlanan Kronos tapınaklarından zaman tanrısı, tanrıların babası burada bulunması. 3 tane hamamı var. Büyük hamamı biraz önce görmüştük. Yine 2 hamam daha bölgede bulunmakta. Şehirde önemli kazılar çok geç başlamış. Ne yazık ki Osmanlı döneminin son zamanlarında bölgeye gelen yabancı arkeologlar bölgeyi bir nevi yağmalamışlar. Ancak 1992'den sonra yüzey çalışmaları başlatılmış ve yakın zamanlarda kazı çalışmaları devam etmekte. Yani açılması, görülmesi gereken birçok yer var ama ne yazık ki önemli eserler, götürebilecek eserlerin çoğu alınıp gitmiş. Akropol Tepesi'nin hemen üzerinde 19. yüzyılda bu bölgede yaşamış olan bir derebeyi olan Ali Ağa'nın bir konağı bulunmakta. O konağı da Akropol Tepesi'ndeki taşlardan yapmış ve uzun yıllar burada yaşam bu şekilde Osmanlı döneminde de Selçuklu döneminde de devam etmiş. Bulunduğumuz yerde agorası, buradaki sütunların çoğunun devrilmiş olduğunu, kapıların da hala ayakta olduğunu görebilmekteyiz. En önemli yapılarından birisinin de kaya mezarları olduğunu söylemiştik. Kaya mezarlarının bulunduğu alan dışarıdan çok güzel olarak görünmekte. UNESCO Dünya Miras Listesi'ne geçici olarak alınmış olan kent yerli yabancı turistler tarafından gittikçe daha fazla tercih edilmekte ve buralara turistik geziler düzenlenmeye başlamaktadır. Siz de bölgeye geldiğinizde Araksa ile birbirine oldukça yakın olan bu antik kenti ve tabii ki Patara ile beraber gezmenizi tavsiye ediyorum. Kent çok rahatlıkla gezilebilecek bir noktada, içinden bir yol geçmekte ve her bölümünü hem yakından hem de panoramik olarak rahatlıkla görebilmektesiniz.